Ön dişlerim ayrık, ne yapmak gerekir?
Şimdi ön dişleri ayrıklığı öncelikle bazı insanlar tarafından bir şans kabul edilir. Zenginlik belirtisidir. Bunu mesela sevenler de var.
Lewis Hamilton gelsin buraya aşağı, onun da öyle. Bembeyaz ve ayrı bir şey var.
Ha.
Yana bak.
<laughs> Yani iki dişimiz ayrık olmasının ilk sebebi diş etinden olabiliyor.
Yana.
Sen şuraya görselini koyarsın Behiç. İsim verdim ama. <laughs> Tam şuraya görseli konulan. Frenulum dediğimiz burada bir çıkıntı var damağımızın içinde. O kısım bazen çok kalın olabiliyor. Ya da tam dişlerin arasına yapışıyor ve o kısmı geriyor. Gerdiği için de iki diş ayrılabiliyor. Dişlerimiz küçük küçükse bu sefer diastemalı, yani ayrık ayrık dişlerimiz olabilir. Birincisi ortodontik tedaviyle çözülebilir. Ortodontik şeffaf plaklarla ya da eskisi gibi braket ve diş telleriyle o boşluk kapatılabiliyor, düzeltilebiliyor. Artı o frenulum dediğim oradaki diş eti kesilip yeniden oluşması engellenebiliyor. Üçüncüsü de yine E-max, lamina, zirkonyum gibi estetik restorasyonlarla da oradaki dişlerin ayrıklığı giderilebiliyor. Bunun için yine bir diş hekimine muayene olmanızda fayda var. Hani bu sizin kendi kendinize karar verebileceğiniz bir durum değil tabii ki. Buna bir tanı konup, teşhis konup ona göre de bir tedavi planlanması gerekiyor.